Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Insurgency mi nasıl okunuyorsa bilmiyorum da Sandstorm, Insurgency Sandstorm oynuyoruz. Battlefield'le şeyin arası bir oyunmuş. Rainbow gibi bir oyunmuş. Battlefield gibi çatışma, Rainbow gibi taktiksel fakat sikiş içeren bir oyunmuş. Ne oluyor ben anlamıyorum şu an. Şu an bizi sikiyorlar mı? Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor şimdi? Ne olacak? Ne olmasını bekliyoruz? Adam göremiyorum ben. Aha. Bana bir taarruz geldi. Beni ufaktan bir tarıyorlar. Güzel oyun ha bu. Yasak geldi. Amına koyayım. Ananı sikeyim, bu ne? 35.000 kişi bana ateş ediyor.
Buzz, buzz.
Ananı avradını sikeyim. Aa! Ne oluyor lan, drone mu uçuyor? Aa, o düşman mıymış amına koyayım? Ne zor bir oyun bu böyle ya. Taarruz oyunu lan bu. Adamlar beni vurdular. Yeniden doğamıyor muyum? Adam ne güzel seçmiş ya. Dürbününü, refleks. Bayağı zor oyun ha bu. Bizim adamı taradılar. Ben de bu dürbünden seç. Bu dürbünü değiştiremiyor muyum? Ha, değiştiririz buradan. Şunun dürbününü holografik değil ya. Red dot. Red dot değil. Şu. Şu olsun. Namlu da susturucu olsun.
Ağır zırhım olsun. Hemen gebermeyeyim. Konuşlandır beni. Bizim adamlar burayı ele geçirirse biz başlayacağız. Bu yani bilgisayara karşı oynamak bile çok zor. Bunlar yapay zeka adamları tak diye vurdu mermi de amına koyayım ya. Bu ne böyle ya? Hayvanat ötesi bir oyun bu. Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? A'yı ele geçir diyor. Biz bizimkilerin peşinden gidelim de. A'ya doğru gidelim de. Hani vurmasınlar. Ha, burada adam var mı? Adam var.
Just cover me! Hold on!
Mermiyi idareli kullanmak lazım amına koyayım. Bayağı uzak lan bu adamlar. Mermi modunu nasıl değiştiriyoruz? Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor? Bizim adamların peşine takılayım da. Beni taklaya getirmesinler. Taklaya gelmeyelim, taklaya.
You like that? Yeah. All right, well, he's all finished. Station out.
Lan kim attı onu? Ananı sikeyim, ne oldu? Aha. Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Ananızı götünüzden sikeyim ben sizin. C'ye gidiyoruz, C'ye. C'ye gidelim bakalım.
Aha. Kapı yıkıldı.
Truck to the northeast.
C'yi savun diyor. C'ye gidemedim ki ben amına koyayım. Beni koru lan.
Station, roger that. Keep your heads down.
Beni koru. Burası mı C? C burası mı? Dur dur ben üste çıkayım. Amına koyayım ne oluyor?
Take it down.
Kapıyı kapatalım ya.
Station out.
Station, this is Observer.
Observer, this is station. We copy. Smoke on the way.
Burada sotede av yapalım. Oğlum. Teleme lan beni. Ya sikeceğim ha bu sisinizi ha. Kapıyı kapatamıyor muyuz ya?
All right, time to move. Let's go.
FPS oyunlarında pek iyi değilim ama.
Smoke is out. Barrage complete.
C'yi savunduk mu?
Station out.
Savunmuşuz bile amına koyayım. Ben de burada sığır gibi bekliyorum. Gideyim.
Strafe on Delta.
Kim konuşuyor?
Observer, this is station. Roger that. They'll be there in a jiffy. We're here. Moving to target.
Ama ben bunların peşinden gideyim. Ama beni bekleyin, beni. Beni bekleyin, başıma gebermek istemiyorum. Amına koyayım. Sebep. Yürüyün yürüyün. Taarruz edenindir.
Okay, bugging out. We'll rock out. All right, he hit it. Station out.
Amına koyayım, o ne bomba mı?
Grenade on out.
Koş koş koş. Allah belanı vermesin.
Bu ne lan? Tamam.
Hold on. That's secured.
Göt deliğini sikeyim seni. Seni göt deliğini sikeyim ben. Göt deliği. Göt deliğini inşaat çivisi çakayım ben seni. Oyunda ne yaptığımızı anlayamadım ben. Habire taarruz ediyoruz hedeflere doğru. Benim ciğerim. Evet. Ananı sikeyim, bizim adamı öldürdüler. Aa. Aa, adam gözümün önünde öldü lan. Aa! Furkan kardeşim yardımcı ol canım ya. Allah rızası için yardımcı ol. Ben dur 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 dur, şunların peşinden gideyim. Bunlar nereye gitti? Bekleyin lan beni. Amına koduklarım. Ne oluyor? Allah. Bırak. Ben sizi takip ediyorum. Siz beni nereye götürürseniz.
Get fucking deleted, bud.
Ne diyorum ki, anlamıyorum ki. Oyunun mantığını anlayamıyorum ben ya. Ne yaptığımızı anlayamıyorum.
Yeah, all right, well, he's all finished. Station out.
Furkan ne yapıyorsun canım?
Observer, this is station. Roger that. It's on its way.
Mermi kalmadı ki.
Nice.
Bizden mi lan? Bunlar bizden mi? Aldık. Amına koyduk. Call of'taki şey neydi? BF'deki gibi. Yalnız bana mermi lazım.
Okay, they're finished firing. Barrage complete. Station out.
Bana dur dur dur, mermimi alayım da öyle gidelim. Hah tamam. Koş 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 koş. Boğuluyorum, zehirleniyorum. Allah. Şu herifi takip edin. Bu herif taşaklı bir adama benziyor. Ya da Furkan'ı. Furkan Türk. Kapının amını sikti Furkan be.
Observer, this is station. We copy. Explosive artillery incoming.
There's our. Oh god.
Kurtardım. Bak gördün mü oğlum? Noob olsam bile
There's 6 rounds already coming on that hotel.
adamı nasıl telef ettim? Hayatını kurtardım. Allah! Koş koş koş. Bu adam canavar ha. Bu adam reis. Taşaklı. Yürü. Yürü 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 yürü. Aa, burada. Nereye gitti taşaklı reis?
Fired.
Amına koyayım. Taşaklı reis nereye gitti? Mermiler havalarda uçuşuyor. Yürü taşaklı reis yürü. Yürü yürü, ben geliyorum, en arkadayım. Siz beni koruyun. Siz beni koruyun canım. En arkadan ben geliyorum.
Station, copy. We'll send them out.
Ha geçiriyoruz. Burayı ele Allah.
Observer, this is Cleric. We're here. Get ready for some brass.
Buraya değil.
Engaging. Taking fire. Taking fire.
Geri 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 geri.
2. 5 targets down. God damn, we got 7.
Ama patlayıcı top falan diyor.
Observer, this is station. Affirmative.
Şimdi şarjörümü değiştir. Şarjörümüzü değiştirelim.
Allah!
Yeah, we got him.
Aa!
Okay, we're all finished. Bye, guys.
Mermi bitiyor. Mermiyi değiştirin be kardeşim. Öldürdüler beni. Beni yardım edin. İşte ben öyle kendi başıma bırakırsanız beni. Mermi yokmuş amına, ben de ateş ettiğini sanıyorum ya.
Sorry, Fixer.
Dur bakayım.
Helo's done its run. Stay cool, guys.
Ha.
Station out.
Oh, sorry, sorry.
Bizim adamı vurdun amına koyayım. Ne yaptın ya? Bu adam taşaklı adam ha, bak iyi oynuyor.
Rockets going out.
Ne diyor?
Switching to guns. Killed one.
Bunları ayarlamamız lazım.
We got guys on the point.
Burada
We got two.
küfür filtresi bilmem ne falan. Hadi oğlum şuraya alın da biz de konuşlanalım ya. Adamlar da roket moket her sikim var ya adamlarda.
Victory straight!
Silahı değiştireceğim ben. M16 alacağım.
America!
Ha, kazandık. Kazandık. Bir el daha ayarlayayım geleyim ben.
All right, let's move.
Hı. Holo taktım bu sefer. O siktiğimin dürbünün. Aç şunu aç. Lan. Ne oluyor ya? A'ya gidiyoruz. Taarruz. Taarruz abi. Taarruz. O taşaklı bir adam vardı. O nereye gitti ya? Bunu aşağı atlasam.
Asshole mu? Göt deliği mi diyorsunuz oğlum birbirinize? Utanmıyor musunuz lan?
Thanks, man.
Aile geçiriliyor. Ay pardon lan. Pardon pardon amına koyayım. <laughs> Adam, bizim adamı siktim amına koyayım. Aa! Lan tak şunu. Adam da bakıyor amına koyayım bu.
Get inside, dog.
Ben neyime böyle oyun FPS oyunu oynuyorsun. Gel takım arkadaşını vuruyorsun amına koyayım ya. Yani gerçekten şu silah susturucu değil. Kompansatör bu. Acaba silah değiştirsek mi? Okey. M4A1 alalım ya. Bunu alamıyoruz. Konuşlandır bizi. Hadi burayı savunun da biz de doğalım ya. Bizim neyimize amına koyayım bu oyunu oynamak ya. Nereye? B'ye mi gidiyoruz? Yürü yürü yürü. Bunlar bizim adam değil mi ya? Kusura bakmasın kardeşim. Az önce düşman sandım, taradım amına koyayım. Allah'tan geberme yok herhalde amına koyayım. Team kill yok amına koyayım. C'yi ele geçirdi. Bana bir yardım edin lan. Bana bir yardım edin amına koyayım. Burada adam vardı. Oğlum değiştir şu mermiyi.
Az kalsın. Tahtalı köye gidiyordum ha. Az kalsın. Az kalsın. Birileri bana tarıyor ama. Birileri beni zıbartacak. Birileri beni gebertecek. Bu zor bir oyun oğlum ya. Bu benlik bir oyun değil ya. Ya BF oynayayım ya Rainbow oynayayım ben. Bu nedir amına koyayım böyle.
We've captured Charlie!
C'yi savun diyor. Mermim var mı acaba? Ben üst kata çıkayım ya. Niye burada sürünüyorum ki? Üst katı var mı? Bu oyun benim harcım değil arkadaşlar. Ama oynamamı isterseniz çekerim ama bu oyun benim. Düşman mıydı lan? Düşman mıydı bunlar? Bilmiyorum ama vurduk işte. Tamam. C'yi aldım. Değiştir şu şarjörü. Bu bizden. Emin de olamıyorum şimdi bizden mi değil mi diye. Emin de olamıyorum yani ya. Dur. Doldur doldur. Ana yoldan mı gidelim? Zor oyun. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ha bu bizden adam lan. Ne yaptınız amına koyayım? Beni mi öldürdünüz ya?
Bunlar bizden mi şimdi amına koyayım? Anlamıyorum ki. Herkes Türkçe konuşuyor. Anlamıyorum. Hangisi yabancı hangisi Türk? Amına koyayım ben böyle oyunu. Sikeyim ben böyle işi ya. Birileri bir şey atıyor da bana mı atıyor ben bilmediğim için. Yani ne yaptıklarını bilmiyorum ben bu adamların ya. Seyir zevki açısından sizin için zevksiz bir video olacak. Öyle hissediyorum. Onu ben mi vurdum ki amına? Nasıl o kadar silah sekti ya. Oğlum lan ne yapıyorsun amına kodum salağa? Önüme niye geçiyorsun? Benim canım mı az? Benim canım az galiba.
Reloading over here!
Burayı savunacağız. Burada geberebilirim abi.
They shot me!
Engelleniyor diyor.
Gas, gas, gas.
Cover me!
Değişik bir oyun aslında ya. Allah Allah. Benim karakter niye böyle böğürüyor ya? Götüne pimaç boru girmiş gibi niye böyle böğürüyor?
Götüne pimaş boru gibi boru girmiş gibi böğürüyor bizim karakter ya.
Fuck! Fuck! Fuck!
C'ye gidelim bari. Önden taarruz edelim aman. Oha. Dur şuradan. Şuradan gidelim. Niye bağırıyorsun lan orospu çocuğu? Köprüyü tutmak zor. Zor yani. Kardeşim bu bol mermi nereden geliyor ya bu? Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Oynamamı isterseniz oynayayım ama ben noob'um yani. Pek ne yaptığımı bile bilmiyorum yani. Amaçsız ilerliyorum. Kimseye vurdum mu dersen vurmamışımdır. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.